Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Konami bugün gelenleri yavaştan açıklamaya başladı arkadaşlar. Şu anki sezonun ikinci aşaması bugün başlıyor. Yeni adaylı sözleşme paketleri, yeni maç bileti ki maç biletinde indirim bulunmakta arkadaşlar. eFootball Ligi'nin yeni aşaması başlayacak. Hangi klasmandaysak ona göre hediyeler verilecek oyuna girdiğimizde. Şu an ben bu videoyu çektiğim an itibariyle bakım devam etmekte. Fakat bugün Konami gelecek Epic paketi açıkladı. Bugün Arsenal Epic paketi geldi arkadaşlar. İçerisinde Patrick Vieira var, Bergkamp, Gilberto Silva. Üçünde de güçlendirici bulunmakta. 8 tane renkli kart futbolcu, toplamda 150 futbolcu eFootball parasıyla açılım şeklinde. Bir de arkadaşlar maç bileti. Maç biletinde bugün indirim var. Diyelim ki orta taraf sizde 500 ise 250'ye düşüyor. Aşağı taraf 1000 ise 500'e düşmekte. Orta tarafı hiç açmadıysanız ya da yeni bir hesap açarsanız orta taraf 250 futbol parasıdır. O zaman 125'e düşer. Aşağı taraf 250'ye düşer. Hiç daha önce açılmadıysa. Ama eklenen isimlere baktığımızda güzel isimler eklediler arkadaşlar. Eğer elimizde yoksa orta tarafa Saliba eklendi. Ve Saliba'nın kartları genelde yüksek olur. Aşağı kısma da Diaby eklendi. Süratli hızlı bir futbolcu. Eğer ikisi de elimizde yoksa açmayı da düşünüyorsak güzel futbolcular, kullanılabilecek isimler. Maç bileti bu şekilde arkadaşlar. İndirimli ve iki tane futbolcu. Bir de ben eFootball mağazasını da takip ediyorum. Ne yazık ki mağazayla alakalı şimdilik bir gelişme yok. Buraya bir oyuncu eklenmesi gerekiyor. Bugün mü eklenir, önümüzdeki pazartesi mi, ilerleyen günlerde ne zaman eklenecek? Henüz daha bir paylaşım yok ama takipteyim. Yeni bir turnuva olur mu? Roma turnuvası da ne yazık ki hala başlamadı. Şimdilik de açıklanmadı. Bunlarla ilgili gelişmeler olursa yine takip etmeye çalışıyorum. Sizlerle sonraki videolarımızda da paylaşmaya çalışırım. Bir de bugün Android'de güncelleme vardı. Onun da sebebi açıklandı. Daha önce iPhone'daki gibi Android'de de kadro dışındaki futbolcuları geniş gösterme özelliği gelmişti. Ama o özellik bazı telefonlarda kasılmalara sebep olduğu için öyle donmalar, kasılmalar falan, Konami bunu düzeltmiş ve güncellemeyi yaptıktan sonra oynanış ayarlarında en aşağıya şu seçenek eklendi. Eğer bunu düşük seçersek kadro dışı ikili gösterilmekte. Yüksek seçersek kadro dışı geniş gösteriliyor. Eğer telefonumuzda donma kasılma varsa görüntüleme yükünü düşük olarak seçebiliriz. Öyle deneyelim arkadaşlar. Ama herhangi bir sıkıntı yoksa o oyuncuları böyle altılıydı galiba. Geniş bir şekilde açılmasını istiyorsak yüksek olarak da burası kalabilir. Şu ana kadarki gelişmeler bunlar arkadaşlar. Oyun açıldıktan sonra da adaylı sözleşme paketlerindeki futbolcuları görebiliriz. Player of the Week'te dün 3 tane isim açıklanmıştı. Diğer futbolcuları da oyuna girdiğimizde göreceğiz. Ben bir yandan da turnuva ve futbol mağazası gelişmesi olursa onları da takip etmeye çalışıyorum. Olur da bir gelişme olursa arkadaşlar sonraki videolarımızda değinmeye çalışırım. Sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.